Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erencan. Bugün sizlerle Minecraft Money Walls oynuyoruz arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız en son e, P B S videosu çekmiştim P B S'e benzer. Şöyle gidip şunları kapacağım. Evet, hafif bir F P S düşmesi oldu. Şöyle kapalım. Allah burada kapan kazanıyor. Kapan kazanıyor bakın. Ya, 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 ya. Daha kılıcımız varmış keser. Şimdi açık mı ana ayrım? Bizim ana ayrımımız olsa olur. Herkes kapıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Güçlü bir kılıç alacağım ben hemen direkt. Ya set mi yapsam? Set toplayayım ben mi? Aa, gerizekalı. Buraya mı lan? Gideyim abi, çıplam ya. Bir set alayım kendime ya. Çok fakirim ya. Bir yemek alayım ya. altmış dört tane olsun da. Şuna var mı? Burada videoda olunca F P S düşüyor gelme. Ciddi kilit yaptım ya lan. Bana mı geliyor? Atlayan golem. Gel la buraya. Oh yeah. Hayır hayır, çıkma müsaade edin zombi arkadaş. Ne oldu ya lan? Öldüm ya lan. Ölmedim ya lan. Abi yemek ver bana. Yemek ver yemek. Ölüyordum ya lan. F P S sıfır oldu ya lan. Abi ölüyorum. Koruma iki mi? Koruma iki. Abi alırım koruma iki. Şöyle kor koruma bir de kasklarımızı alalım. Çok güzel ya. Şimdi gideyim biraz gold toplayayım. Ya da şey iron toplayayım da bir kılıç yapayım kendime abi, görsün ya. Göreyim ben. Oha. Ölüyorum. Zombi F P S düşüşü. Zombiler F P S düşer mi lan? B B O yazdı. No.
Adam alıyor ya lan hepsini. Abi kusura bakmayacaksın. Burada alan kazanıyor. Kusura bakma. Abi şunları da alıp gideyim ben hemen. Bir tane taş kılıç yapayım kendime. Abi çok güzel ya. Bu arada skinim pro velet. Şey skinim pro velet derken bir velet yani. Ee, hesap benim değil arkadaşım ama o yeah. Ee, şimdi ne yapacaktım ben abi, çok heyecanlıyım ya. Unuttum bunlar da gol. Tamam. Ne? Altı buçuk. Yuh yalan. Korumuşlar, aferin size. Abi gold alalım ya. Ne yapacağım ben şunları? Yemek alayım yemek. <gasps> Kahretsin! kırk yedi tane havuç aldım. Beyne bak. Bari atayım şöyle biraz beyinsizlere de yesinler yemek yapmayanlar. Bir de sonra yazıyorlar food food food. Biz bu arada çiğimiz. Geçen oyuna girdim, kazandım ya. Bak oldu, gideyim bakalım. Ne haber? Veledin prosuyum ben. <laughs> Skinim yani, ben değilim. Ben diyenler ayıp olur. Velet. Dedim bari demirle şey açardık yani. Sonra jitter click yaparım, ölürsün. Şöyle yapılıyor lan jitter click herhalde. Oha ölüyorum. Beni kimse öldüremez. Şöyle gidelim, yemek yiyelim ya. Şöyle saklandım sizden. Böyle çok F P S düşüyor ya. Bilgisayardan kaynaklanıyor herhalde. Üç tane sıra manyağı. Zombi. Sen ne yapıyorsun orada ya? Şöyle yapılıyor hocam. Ve gitti altınlar aldı ya lan. Ah ölüyorum.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Git. Ya git bir ya. İki tane gold lazım bana ya. Gerçi şurada var mı? Ben gidiyorum. Hı. Çok proyum. Yedi buçuk hasar var ya. İyi mi kardeş? Şuraya gidip şey toplayayım mı? Taş kılıcım var. Her yerde gezerim. Buralarda hiç zombi spam olmaz. Spam olmaz. Çok güzel spam. Spam. Ne yapıyorsun kardeş? Allah ölüyorum ya. Bana mı veriyorsun? Bana mı veriyorsun? Allah bu adam. Scream, scream. Aa, gel bana gel. Abi ben gidiyorum ya. sekiz tane et alırım tamam. Sorun yok, çok güzel. Bu adamı şeye giydirmişsiniz ya lan. Tamam şimdi ne yapacaktım? Bu değil mi? Heh bu. Evet abi çok güzel. Şimdi ne yapalım? Gidelim diamond açalım diyeceğim. Diamondlar açık mı? Buraları girmeden ben gideyim ya. Ya diğerlere ben alacaktım. Ben alacaktım abi ya. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Onunla şey istiyorum. Vallahi. Ölüyorum ya lan. Ah, nerede vuruyor ha aşağıdan daha. Oha. Öyle vuruyor.
Ha, kıramıyor. Daha da var mı? Ne kalmışlar öyle. Ne, ne çabuk geçti ya lan on beş dakika. Benim kalacağım var. Her yere gider gezerim. Zombiler bana bir şey yapamaz. Ama ben zombilere yaparım. Yeter zombi kardeş, yapma kendine yazık etme. Yapma böyle şeyler. Zombiye söylenen şarkı, ben gidiyorum ya lan. Öldürdüğünüz yalan beni. Bana mı geliyor? Oha! O zombi sürüsü şeyden ayrılıp bana geldi ya lan. Fokuslandılar hepsi bana. Aa, gerizekalı ölmüş ya lan. Abi. İlk kez demir da çok diamond gören çocuğum dramı. Velet. Velet. Oo. Bu arada arkadaşlar, aa adam attı ya lan bana güzel bir şeyler. Bu arada, bu arada arkadaşlar e, uzun zamandır video gelmiyordu. E, bunun nedeni bir like'lar düştü. E, bir de şey oldu. Ne oldu? E, yaz filan olayları oldu. Bugün Perşembe, yaz biteli bir gün oldu herhalde. E, o yüzden artık e, bir dakika ya, bir şey bakıyorum şu anda. Koruma bir alsak paramız yetiyor mu acaba? sekiz, on altı yetiyor ya. Koruma bir chest plate'im var yani. Ne kadar zenginim ya. Şöyle şunu alayım. Bir de şunu alayım. Çok güzel ya. Şu fakirlere atayım şunu. Allah Allah, giyin la bunu. Fakir hemen atlıyor aldım. Hemen alayım. Iron Sword ne? Kaç vuruyor? yedi yetmiş beş. Kaç istiyor bu? on iki. Aa şey, Emerald alsak mı lan? Aslında şey yapsak. on iki tane şey alalım. E, dört tane daha diamond şey yapalım. Sömürelim, çorlayalım.
Üç tane. Şuradan da bir tane alalım. İki tane. Tamam, öncesi level iki tam oldu. Zombi zannettim lan seni. Çok elametli elametli işlerimiz var ha. yedi yirmi bir. Aa, daha az yalan mı? Ne yapayım o zaman? Ya yok kaç para? Ya yok da yok. Lan nereye yapacak bu insanlar? Storage. Storage. Ne yapacağım lan ben? Install falan. Yapsam mı? Ya ben bütün şeyi topladım. Bana adam şey atıyor lan. Kırmızı için. Vallahi çok güzel. İkisiyle birlikte vuralım. Şöyle atayım. Şöyle atayım. Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Haydi. Orada orange'lar var. Biz neyiz? B C B C H. Abi yok. Kaç tane şey var orada? Oha ne yaptı lan? Direnç geldi lan bana. Velet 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 velet. Aşağı in. Ölüyoruz ya lan. Arkasında bekleyeceğim. Birinci. Hmm. Şimdi gelin lan. Ha, iki kişi kalmış. Tamam ya, aldık onu ya. C C ya. G G ya. Bu ne ya? Nereye atladı lan o? İki tane emerald'ım olsun lan abi. Böyle üstüne çıkıyor lan.
Nasıl bunlar? Bir bakalım. Oh yeah. Oh yeah. Bir adam gelse vursa yani öleceğim yani. Oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Acaba bunlar vursa kaç kalp gidecek? Gel bakalım vur bana. Çok kötü vuruşta yarım kalp. Sıfır. Yazalım. Where are you? Where are you? Ne gelişiyorsunuz daha ya? Ne var gelişiyorsunuz ya? İçimde kalbini alacağım. Oh yeah. Al. Al bunu. Alın ayrımı. Ve G G. Yes, neden puan gelmedi? Gelmiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, sorularınız varsa aşağı yazın. Ee, biraz sakin bir video olmuş olabilir. Ee, çünkü benim e, ilk videom, yani uzun zamanda şey olmadığı video. Şu an biraz hareketlendim. Bunun ben de farkındayım. Ee, kısacası e, like atın, abone olun. E, beni sevindirin. E, daha çok video gelecek. E, görüşürüz. Bay bay.